Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar e, videoma. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Valla uzun zamandır yapmak istediğim bir video için karşınızdayım ve halen daha net cevaplarını bulamadığım bir e, konunun videosu bu. Yardımcı olmaya çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Umarım ki faydalı olabilir. Haydi bakalım, hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Amerika'da vergi iadesi. Yani orijinal ismiyle tax return. Bu e, benim yaşım otuz. E, ben Türkiye'de vergi iadesi yaptığı, yapılan dönemi hatırlıyorum aslında. Belki içinizde e, vardır hatırlayanlar. İşte böyle fişleri yazardık bir zarfa. E, kese kağıdı gibi bir zarfa. E, o fişler yollanırdı bir yere, hatırlamıyorum neresi olduğunu. E, ben değil tabii, ailem yapardı. O fişler bir yere yollanırdı ve sonrasında da e, bir, bir para alırdık. İşte aslında hemen hemen o yöntem. Ama burada biraz daha karışık. Burada e, çalışıyorsanız eğer bir yerde, e, işte aylık, haftalık, neyse artık sizin aldığınız e, maaşlar. O maaşlardan kesilen bir paradan bahsediyoruz vergi iadesinde. Tax, vergi. Bunun içinde e, devlete kesilen para var e, ve eyalete kesilen para var. Her eyaletin, tabii ki de her şeyde olduğu gibi her eyaletin farklı arkadaşlar. Bunun adına gelir vergisi kesintisi deniliyor. Ee, buraya kadar tamam, okey. Maaşınızı aldığınız zaman o maaşınızı gösterir e, belgede, e, bordro, maaş bordrosunda görüyorsunuz işte ş-, e, federal bilmem neye kesilmiş, e, devlet için kesilmiş, eyalete kesilmiş. Okey. Bu para her hafta ya da her, her maaşınızda farklı farklı kesiliyor. E peki kaç, ne kadar kesildiğini bilen yok arkadaşlar. Ee, ara-, yaptığım araştırmalara göre şöyle bir sonuca vardım. Çocuğunuz varsa kesilen para farklı. Hastaysanız, yani işte kanser gibi, e, böyle büyük hastalıklarınız varsa kesilen paralar farklı. Maaşınızın ne kadar olduğuyla farklı. Yani, e, düşük maaş alanlardan farklı miktar, yüksek maaş alanlardan farklı miktarda para kesiliyor arkadaşlar. Kesintiler bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, gerçekten karmakarışık, kafam dağılıyor. E, Ve her sene bu, e, bu paralar on iki ay boyunca kesiliyor sizden, tamam mı? E, on iki ayın sonunda her e, sene Şubat ayının başında, Şubat birden e, Mart'ın ortasına kadar, Mart on beş, on beş on altıya kadar çalıştığınız iş yerleri sizin evinize e, W iki denilen, W iki, W iki denilen bir belgeyi yollamak zorundalar. Şubat ayının birinden Mart'ın ortasına kadar ki sürede kaç işte çalışıyorsanız, kim insan üç işte birden çalışıyorsa üç iş yerinden de, e, o belgeyi alır. Şirketler o belgeyi yollamak zorundadır. W iki belgesini. Nedir bu W iki belgesi arkadaşlar? Ben okuyorum, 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 hiçbir şey anlamıyorum. Ee, kısaca o W ikide yazan sizin bir yıl içinde ne kadar vergi ödediğiniz, ama böyle bir sürü yere kesilen paralardan bahsediyor. İşte bilmem ne bilmem ne federaller, saçma sapan şeyler. Ve, e, o belgeler artık kaç işte çalışıyorsanız, elinizde kaç tane W iki belgesi varsa o belgelerle dediğim gibi Mart ayının ortasına kadar, e, geliyor belge elinize. E, Mart ayının ortasına kadar hiçbir yerde Mart ayının ortasına görmedim. Yani daha doğrusu Mart ayının ortasına kadar, e, sizin formları doldurup artık devlete göndermiş olmanız gerekiyor. E, bu formu doldurma süreci arkadaşlar ben kendim yapamadım. E, Michael da kendisi yapamıyor. Amerika'da böyle ofisler var. E, vergi iadesiyle uğraşan ofisler var arkadaşlar. E, oraya gidiyorsunuz belli bir para karşılığında. E, o W iki belgelerinizi götürüyorsunuz ve onlar sizin için hemen sistemde yapıyorlar ve, e, ne kadar geri iade, vergi iadesi alacağınız ya da devlete siz borçlanabilirsiniz. Böyle de bir durum var. Ee, mesela bütün yıl boyunca çalıştınız bir yerlerde ama işte kaçak köçek çalıştınız. Daha doğrusu vergi kesilmedi sizden. Yıl sonunda anında çıkıyor bunlar ortaya ve siz bu sefer devlete para ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ş-, Allah'a şükür benim hiç öyle bir durumum olmadı burada yaşadığım süre boyunca. Ben her yıl paramı aldım çünkü ben vergimi ödeyen bir vatandaşım. Ee, neyse bu formu doldurduğunuz zaman arkadaşlar benim hep bir, bir, bir buçuk saat sürdü. Ofisteki kişiyle artık o, e, bu vergi, e, formunu dolduran şahısla, memurla artık neyse. E, formu dolduruyorsunuz. İnternet üzerinden, sistemden gönderiyorlar ve Kağıtların çıktıları alınıyor. Bir yandan da çıktıları fakslıyorlar. Devlete gidiyor bunların hepsi. Ve size diyor ki kadın, üç hafta, iki hafta içinde paranız gelecek size. İşte oradan çıkıyor bütün yıl boyunca. İşte bin dolar geri dönüş alacaksınız. iki bin dolar geri dönüş alacaksınız gibi. Kısaca bu. İşin olayı bu. Ama işte ne kadar devlete ben ödüyorum? Yüzde kaç kesiyor? Bu işin bu kısmı gerçekten karmakarışık. Ama şöyle bir e, mantıkla cevap verebilirim. Ben kendimden mesulüm çünkü bilemem diğerlerini. Mesela benden yüzde dört nokta altı civarında eyalet vergisi kesilmiş. Yüzde otuz civarında da federal, yani devlete vergi kesilmiş. Benim bir yıl boyunca aldığım her maaşımdan yüzde otuz kadar devlet, yüzde dört nokta altı eyalete kesilmiş arkadaşlar. Bunun yanında tabii böyle küçük küçük şeyler var. İnanın kafamı bile yormadım hiç onlara, işte böyle her maaştan atıyorum işte dokuz dolar bilmem neye gitmiş, iki dolar bir, bir yere gitmiş. Türkiye'deki sistem gibi aynı aslında, devletin olduğu her yerde maalesef bok var, affedersiniz. Ama neyse ki Amerika'nın güzel tarafı, e, yıl sonunda bu paraları geri alıyorsunuz. Mesela ben şu anda iki bin üç yüz dolara yakın geri iade alacağım. E, şu önümüzdeki birkaç hafta içinde göndermeleri lazım. Neyse. Bu benden giden de tekrar söylüyorum. yüzde otuz devlet, e, federal yani, e, yüzde dört nokta altı da, e, eyalete, eyalete kesmişler. Bu eyalete kesilen de işte yol yapıyorlar, e, su, elektrik falan gibi düşünün. Tabelalar falan filan, şehir düzenlemesi gibi yerlere kullanılan paralar. Ama dediğim gibi güzel tarafı bu paraları biz geri alıyoruz. Eğer çocuğunuz varsa devlet size ekstra bu vergi iadesi gönderiyor ve sizden daha az kesiyor. Çocuğun var diye. Eğer hastaysanız, kanser hastasıysanız ya da onun gibi büyük ölümcül hastalıklarınız varsa, ki Allah kimseye vermesin, e, bu gibi hastalıklarınız varsa yine devletin sizden kestiği para ve size geri ödediği para farklı oluyor arkadaşlar diğer insanlara göre. Eviniz varsa, ki benim yok, ben kira ödüyorum mesela. Bu sene, e, ev kiramdan da vergi aldım. Çünkü bir yıl boyunca ödemişim, haberim yok. E, üç yüz elli dolar kadar da bana ekstra apartmanda oturduğum için, apartman kirası ödediğim için üç yüz elli dolar kadar da mesela para gelecek bu apartmanımdan dolayı. Ama kendi eviniz varsa, bankaya mortgage kredisi ödüyorsanız mesela, e, kesilen para ve geri alınan para yine farklı. Sormayın bu paralar ne kadar diye, inanın bilmiyorum. Ve bulamadım. Kimse de bilmiyor yani. Birisi diyor ki işte bir yıl şu kadar kestiler, diğer yıl, diğer yıl kesmediler falan filan deniliyor.
Çok sinirim bozuk, o yüzden <laughs> saçma sapan yani. Ama netice itibariyle durum böyle arkadaşlar. Buraya kadar her şey okey. Siz e, güzel hayırlı bir vatandaş oldunuz, ödediniz ödediniz ve yıl sonunda da geri dönüşümünüzü aldınız. Şimdi gelelim diğer kısma. Geri iade alamayan, devlete borçlanan insanlara. Bunlar nasıl oluyor? Mesela e, çok kısa bir örneğini vereyim. Sigortanız yoksa, biliyorsunuz Amerika'da sigortayı her vatandaş kendisi ödüyor. Sağlık sigortasını. Ben de cebimden ödüyorum. Ayda kırk dolar falan civarında bir para ödüyorum. Eğer ödemeseydim arkadaşlar, bana memur kadının söylediği şey, eğer sigorta ödemeseydim ben sağlık sigortası kendi cebimden, şu anda bu yıl iki bin on altı yılında yani devlete bin doların üzerinde borçlu olacaktım. Ben para ödemek zorunda kalacaktım. Neyse ki sigortam var. Her ay ben kırk dolar civarında kendim sağlık sigortamı ödüyorum burada. Ee, o yüzden para falan ödemiyorum devlete. Ama kadının anlattığına göre sigortası olmayan insanlar insanlara işte buna penaltı diyorlar. Ee, penaltın çıkıyor yani. Ee, sen borçlanıyorsun. Çünkü benim tahminime göre şöyle bir mantık var. Sen sigorta yaptırmadın e, ama devletin hastanelerinden yararlandın. Bunun bir karşılığı olmalı. Biz seni bir yıl boyunca ellemedik. Yıl sonunda da e, işte şu kadar, şu kadar, şu kadar borcun var diye şey çıkıyor arkadaşlar. Peki böyle borç çıktığında devlete ödemezseniz ne oluyor? Hayatınız kayabilir. Amerika'da çünkü dediğim gibi yasalar çok keskin arkadaşlar. Ee, karşınıza her yerde çıkıyor. Bankada, ev kiralarında, ev kiralarken her anınızda bu borç varsa çıkıyor karşınıza. Ve maalesef hapis cezaları bile var. Ki Türkiye'de de böyle zaten. Ama Amerika'da biraz daha sert. Ee, düşünüyorum. Valla bununla ilgili bu kadar. Valla arkadaşlar dediğim gibi Amerika'daki vergi iadesiyle e, ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eminim çok daha e, çok daha fazla şey var bununla ilgili. Çok daha net bel- bilgiler var. Ama ben hiçbir bilgiye ulaşamıyorum, yemin ederim ki. Diyeceksiniz orada yaşıyorsun, nasıl bilemiyorsun? Bilmiyorum. Öğrenemedim. Michael Amerikalı olmasına rağmen o da bilmiyor. Çünkü karma karışık arkadaşlar. Devletlerin ne zaman e, yaptıkları işler zaten çok yolunda gider ki. Herhalde buna bağlıyoruz. Ama güzel tarafı evet, böyle elime ekstradan havadan bir para gelecek olması yani. Havadan değil tabii ki de bu, bu, bu paralar benim maaşlarımdan hep kesilen paralar. Benim ödediğim paralar ama uzun vadede küçük küçük kesilen paralar sizi çok etkilemiyor ya hani.
Sonra birden size bu parayı toplu olarak gönderdikleri zaman güzel bir para geçmiş oluyor elinize. Benim de mesela planlarım var. Şimdi kendime ekstra bir şeyler alacağım o parayla falan böyle yani. Ee, bu kadar arkadaşlar. Lütfen yine de bununla ilgili e, sorular varsa yazın. E, ben elimden geldiğince cevaplamaya yine çalışırım. E, izlediğiniz için teşekkür ederim bu videoyu. Her ne kadar karışık olsa da arkadaşlar, herhalde küçücük de olsa yardımcı olabildiğime inanıyorum. Amerika'daki vergi iadeleri yani tax return böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hatta şöyle biraz yakınlaşayım. Şöyle elime alayım. Bir sonraki videoda arkadaşlar alışveriş videosu olacak. Aldıklarımı gösterme videosu olacak. Ee, çok heyecanlıyım onun için. Ee, sizden ricam, videoyu beğendiyseniz lütfen beğene tıklayın. Ee, paylaşmayı unutmayın. Ve kanalıma abonman olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Onun dışında da ee, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.